Selam, selam, selam. Ben Mina Tüner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda aşk üçgeni yaşayan arkadaşlara özel bir fal açılımı yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimlerimden yararlanmak istiyorsanız tümünü seçerekten her şeyden haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi bütünün hayrına olmasını niyet ederekten elimi fincanın üzerine koyuyorum ve niyetimi ediyorum. Bu kahvenin içindeki semboller aşk üçgeni yaşayan arkadaşlarımıza gelsin. Bütünün hayrına olmasını niyet ederek fincanıma başlıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle göstermek istiyorum size fincanımızın içine. Ve artık kendime çevirmek istiyorum. Arkadaşlar, evet, bu insan size geliyor ama çok gelgitli. Çok tutarsız ama ben şöyle göstermek istiyorum. Çok tutarsız. Nasıl tutarsız? Size geliyor ama apar topar da bir şeyleri bahane ederekten geri gidiyor. Yani ne yapmak istediğini aslında kendi de bilmiyor. Arkadaşlar, aşk üçgeni dedim. Bu insanın hayatında başka biri de var. Evli olabilir, hayatında görüştüğü başka bir insan da olmuş olabilir. Ama sırtında koca bir yük hemen şurada ve iki kalp var. Ama şunu söyleyeyim, sizin kalbiniz onun hayatında daha fazla yük. Çok böyle elhamlı, yani şöyle söyleyeyim, maddiyatı çok düşünüyor. Çok fazla maddiyatçı. Fakat birlikte olmuş olduğu kişiyi seviyor mu? Hayır. Çıkar ilişkisi içerisinde. Size gelmek istiyor ama gelemiyor. Engeli var. Sizi o kadar çok sevmesine rağmen kalbiniz de o kadar çok kırıyor arkadaşlar. Ne size gelebiliyor ne ondan vazgeçebiliyor. Aslında siz buna seçenek sunmuşsunuz zamanında. Demişsiniz ki ya benim ol ya da tamamen bitsin demişsiniz. Bundan çok korkmuş. Artık kendisini Böyle geri çekmek istiyor ama böyle nasıl diyeyim, masa başı, yani böyle bunun bu iş yeri sahibi, hani mevkisi de var bu insanın. Mevki sahibi, yani iş hayatında olabilir, yani eşinin tarafından gelen bir şey de olmuş olabilir. Ama şunu söylüyorum, tez zamanda çok böyle müjdeleyici haberler alabilirsiniz. Neden? Çünkü bu beraber olduğu kişi, yani aklınızdaki aşk üçgeni o kişi, kafanızdaki o kişi artık bir karar verecek yani. Oturmuş düşünüyor. Düşündüğü yer de iş yeri. Arkadaşlar iş yerinde düşünüyor. Diyor ki zaten diyor bu süreç diyor bu şekilde olmayacak. Yani benim bir karar vermem gerekiyor. Kendisi kendi kendine zaten bu konuşuyor arkadaşlar. Evet, zamanında sizle arayı mesafe koymuş ama neden koymuş? Zaten bu aşk üçgeni olan hayatındaki olan kişi sizden haberdar olduğu an size korkusuna mesafe koymuş bir kere. Yani koyduğu için de böyle kafasına böyle şey, hani ben görmek istiyorum, görmeden uyuyamıyorum diyor aynı zamanda. Böyle bir hafif göbekli, yani şurada hafif göbekli mi desem? Aynen, hafif göbekli biri bu. Hafif göbeği var. Biraz böyle alnı açık. Ama sizden hep böyle şeyler istiyor. Farklı şeyler istiyor bu kişi. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayatı böyle sevdiğiniz kişi size o kadar içtenlikle sarılmak istiyor ki artık böyle sizinle zaman geçirmek istiyor. Bütün vaktini size ayırmak istiyor. Zaten bunu size dillendirmiş. Ama ben size 8 görüyorum arkadaşlar. Hemen akademide de 6 harf görüyorum. B harfi, S harfi ve T ve A harfi arkadaşlar. E de görüyorum aynı zamanda. Bunlarla ilgili bir gelgitler olmuş yakın zaman içerisinde. Sırtın dönmeler olmuş. Dedikodular olmuş. Bir de böyle hani size gelmek istiyor ama bir kulağı var, yani kulak hani acaba duyar mı, eder mi, görür mü? Hani bir korkusu var arkadaşlar. Bu insan hani bu kişi, sevdiğiniz kişi diyeyim artık buna. Bu kişi hani size gelmek istiyor ama arkasında da hani ya eşi olabilir ya sevdiği, yani ya da anlaştığı kişi olabilir.
O insan duyarsa ederse korkusu içerisine girdiği için size gelmek istiyor ama gelemiyor, korkuyor yani. Bu kadar da korkak bir aynı zamanda. Ama size korkusunu belli etmiyor, olur ne olacak ya, ne edecek ya havasına giriyor ama çok korkuyor. Neden korkuyor? Çünkü eğer duyulursa diyor ya da diyor görürse diyor, anlarsa diyor şey gidecek diyor, maddi manevi kesintiler olacak hayatında. Çünkü bu maddiyata da çok önem veriyor aynı zamanda. Bunun zaten ayrılmama sebebinin tek nedeni maddiyat arkadaşlar. Maddiyat yani. Başka hiçbir nedeni yok. Çünkü bu insan sizi çok seviyor. Ne siz, ne sensizsiz yapabiliyor, ne onsuz yapabiliyor yani. İkilemde kalmış. Ve şöyle söyleyelim, geçmişte yani aslında belki sizin hayatınızda da biri olabilir. Yani o tek de olmuş olabilir. Yani o, öyle düşünmek lazım tabii ki. Ama siz mutsuzsunuz. Yani böyle aslında siz de ikilemde kalmışsınız. Zaten hani gelse ne olacak? Size aslında sorularınız var. Hani tamam ben de seni istiyorum ama aması var. Çünkü sizin de engeliniz var. Aa, şu an şok. Bir dakika. Bir kere ya burada ben çocuk da görüyorum arkadaşlar aynı zamanda. Ya sizin ya da onun bir engel dediğim şey de çocuk da olabilir arkadaşlar. Bu çocuğu da bırakamayabilir bu insan. Ama hayatında yani sizsiz yapamıyor. Hep aklında, hayalinde, düşlerinde hep siz varsınız. Sizsiz uyuyamıyor yani o derece. Böyle semboller çıkmış arkadaşlar. Zaten bu kişinin hayatındaki kişi bu insanın birçok hatasını mı artık neyini yani birçok şey çünkü çıkmış burada. Ayrıntıya giremiyorum. Çünkü hani bu insandan bayağı bir korkuyor. Ben diyor hani yani bayağı bir tehdit etmiş yani bu ya eşi ya da yani sizin engeliniz o kişiyi bayağı bir tehdit etmiş yani belirli sebeplerden ötürü diyebilirim. Ya bir de böyle nasıl diyeyim yılan gibi hani böyle laflarıyla mı artık böyle durmadan size laf sokmak isteyenler var. Kimse onlar. Hani bu insanlar da artık siz böyle canınıza tak etmiş. Yeter artık diyorsunuz. Ama aynı zamanda size geliyorum. Dediğim gibi sizin de korkularınız var. Size hani korkularınız derken sizin de engelleriniz var. Belki bu çocuk olabilir. Belki de Karşı tarafın bir çocuğu olmuş olabilir. Hani böyle bir engeliniz var. Ama ne olursa olsun diyorsunuz. Hani ben zorlukla ben mücadele ederim diyorsun. Aslında iki bir şey var. Ya sizin hayatınızda da biri var, onun hayatında da biri var. Ya da ikinizin hayatında da bir çocuk olayı var. Çok yeni havadislerle karşılaşacaksınız. Çok yeni fikirler üreteceksiniz. Çok kısa zaman içerisinde planlara gireceksiniz bu kişiyle. Evet, yol ayrımına giren arkadaşlarımız da olmuş. Bütün hayrına olsun aynı zamanda. Ay, arkadaşlar güzel olanı kesinlikle alın, hayatınıza sokun. Kötü söylediğim şeyleri buradan çıkartın. Hayatınızda onlar olmasın. Sonra arkadaşlar birazcık hani şöyle söyleyeyim. Böyle hani aşk görüyorum, bir dans görüyorum burada, böyle bir birleşme görüyorum. Romantik bir hava sezdim. Böyle dans ediyorsunuz. Mum ışıkları var böyle etrafta. O kadar güzel duygusala bağlamışsınız ki zaten bu insan sizi huzurum olarak görüyor. Bu birincisi. İkincisi sizi gönülden ve aşkla, tutkuyla seviyor. Ama dediğim gibi engel var. Ama bu engelleri zamanla ya konuşarak ya planlayarak, burada bir ev çıkmış. Hani konuşmalar var, böyle hayaller var belki de. Hani ben aynı çatının içerisinde seninle olmak istiyorum. O eve girdiğimde, o kapıdan girdiğimde onun yüzünü görmek istemiyorum gibi misal. Hani böyle bir konuşmalar ya da böyle bir düşünceler geçmiş olabilir aklından. Evet, zamanla size geri dönecek arkadaşlar. Çok kısa bir zaman var. Çok ferah bir döneme gireceksiniz. 8 çıkmış ama kötü düşünmeyin ne olursunuz. Herkesin farklıdır düşünceleri. S, A harfi çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Evet, birazcık böyle yol görüyorum artık. Yollar var, karmaşık gidişatlarınız olmuş. Hani siz de çok ikilemde kalmışsınız ailevi dönemlerinde. Belki sizin bu hayatınızdaki olan kişiye bağlanmanızın tek sebebi hayatınızdaki olan kişinin size karşı ilgisizliği de olabilir arkadaşlar. Ve bir de ya da o karşı tarafında aynı şekilde olmuş olabilir. Yani kalbiniz o kadar aslında hani istiyor ki ama şu engeli aşsanız çok harikalar yaratacaksınız ikiniz de. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Siz çok güzel böyle nasıl diyeyim güzel bir böyle haberle beraber çok mutlu olabileceğiniz kokteyli böyle eğlenceli bir yer planlamış olabilirsiniz ikiniz ya da geçmişte.
Ama dönemsel olduğu için önümü görüyorum ve bu kişiyle hani çok romantik, çok güzel, kokteylli, çok harika bir kutlama yapabilirsiniz. Belki dönemsel bir şey kutlayabilirsiniz diyorum. Hemen fincanıma geçmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle, ben burada 5 ve 8 gördüm. 5 ve 8'i Mayıs'ın 5'i 8'ine çok dikkat edin. Bununla ilgili canınızı sıkacak ufacık bir telefon haberi alacaksınız. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutmanızı istiyorum. Evet. Zamanla olacak diyorum ama biraz zamanı var. Nasip, balık çıkmış arkadaşlar burada. Ellerinizi şöyle söyleyeyim. Ellerinizle alakalı böyle elinizi böyle bir şeyler yapmışsınız. Hani bir şey mi istiyorsunuz karşı taraftan? Bir beklentiniz var sizin. Hani ben evet seninle hep birlikte olmak istiyorum deyip elinizi gösteriyorsunuz. Acaba yüzük mü istiyorsunuz diye bir hissiyata kapıldım. Burada öyle bir şey hissettim. Ama dediğim gibi bu insanın korkuları var. O kadar çok korkuyor ki, neden korkuyor? Sanki hani ama ben burada şey de görüyorum. Hani şu, bir dakika şunu bitireyim. Sanki böyle ev ortamında duyulur, edilir, yalnız kalırım düşüncesine girmiş. Yani yalnız kalırım derken para konusunda yetersiz kalırım düşünmüş. Arkadaşlar 1'den 5'e kadar içinizden sayı tutun demiştim. Ve niyetinizi dileğinizi dileyin demiştim. Sayınız 3 arkadaşlar. 3 vadeye kadar olacak. Dilek tutmuş, dönecek bu kişi size gelecek yani. Belki aranız açık olabilir vesaire. Bununla ilgili E harfi görüyorum. T harfi görüyorum. C harfi görüyorum. Aynı zamanda M harfi görüyorum arkadaşlar. Böyle Murat, yani sizin zaten arzunuz mu artık, onu çok mu fazla istiyorsunuz? Çok mu fazla böyle şey, nasıl diyeyim, çok düşünüyorsunuz ya da o sizi çok düşünüyor. Siz de aynı şekilde onu düşünüyorsunuz. Ben siz ne yapıyor? Ne yani, mutlu mu? Ama siz hep böyle hani gelsin, göreyim, hani benle konuşsun. Ya bir kılıç var böyle, hayır gidemezsin, şey gitme böyle hani o da gitmek istemiyor ama mecbur, ya da siz gitmek istemiyorsunuz mecbur. Bir şeyler var yani, bir döngü var. Yani bunu yapmak zorundasınız, gitmek ya da gelmek zorundasınız bir şeylere. Ama çok kısa zaman içerisinde Umutlar neyse, hayaller neyse gerçekleşecek çok yakın bir zaman içerisinde arkadaşlar. İki vaktiye kadar yine bir hep böyle telefon, iletişim, bu aralar hep böyle şeyler olmuş böyle aranızda ya da olacak diyorum. İki kişi arasında engeliniz hem sizin tarafınızda hem de karşı tarafın engeli çok kısa zaman içerisinde kalkacak ve siz bunu çok yakın zaman içerisinde kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ufacık kalp çıktı ve hayalinizdeki o ev, bahçeler falan böyle <laughs> hani pembe panjurlu evlerimiz olsun hayalleri var ya, onlar arkadaşlar çok yakın zamanda hayatınızda olacak. İnşallah umduğunuz gibi olur arkadaşlar her şey. Üzmeyin kendinizi. Her şeyi zamana bırakın. Hiçbir şeyin fazla üzerine gitmeyin. Çünkü bazen çok fazla sıkıyorsunuz, sık boğaz yapıyorsunuz. Adam daralıyor ya da bayan daralıyor. Yapmayın. Oluruna bırakın ki zaten bu sizi çok seviyor. Bu sizinle beraber mutlu ve size gelecek bu insan. Ev çıkmış, mutluluk görüyorum, yakın zaman görüyorum, ferahlık görüyorum. Sen de sıkıntılarından arınacaksın. O kişi de sıkıntılarından arınacak. Bu şekilde arkadaşlar harika bir fal çıkmış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimlerimden yararlanabilirsiniz. Çok yakın zamanda size çok güzel tarot açımları bakacağım ve bir hafta ücretsiz olacak bu bakımlarımız. Bunun için kanal oluşturduk. Hepinizi oraya bekleyeceğim ama şu an hazırlanma çabasında. Kalın kendinize.